Arkadaşlar, şu Brawl Pass'ı alsam ne olur biliyor musunuz? Bakın. Buradan başlayıp gidiyorum, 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 biraz yavaş gidiyor. G'yle alıyordum. Brawl Pass ne kadar? yüz altmış dokuz, neredeyse yüz yetmiş. Bana ne kadar veriyor? Benim on beş elmasım var. on beş, otuz beş, kırk beş, altmış beş, altmış beş. Şimdi o zaman e, altmış beş. Şimdi altmış beş varsa bir dakika hesaplamam lazım. altmış. Tamam. Ee, şimdi yaptığım denklemi unuttum. altmış beş, otuz daha doksan, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. beş tane elmasım var. Oradan işte dört tane elmasla dört tane elmas için otuz elmas daha alacaksın. Yani arkadaşlar lütfen takip edin ya. Lütfen takip edin ya. Azıcık para istiyorum ya. yetmiş lira istiyorum ya. Çok mu? Hayvan kadar çok. Yani bütün herkes, bütün YouTuber'lar ölüyor ama yettiğim abone. Arkadaşlar bu arada ne olursun harbiden ne olur takip edin, ne olur bugün isyan günü. Bir de bu arada çekiyor mu? Çekiyor. Çünkü e, ben iki kez video çekmiştim ve ikisinde de kayıt durmuştu. Nedense ilerlemiyordu, ondan baktım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne olursun bana takipçi atın.